Arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram Reels videolar nasıl indirilir veya fotoğraflar nasıl indirilir onları göstereceğim. Başta Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Instagram'a girdikten sonra şu altta Reels bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Zaten biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, diyelim bunu mu indirmek istiyorsunuz? 3 noktaya tıklayıp bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Sonrasından çıkıp şuradan Chrome'a giriyorsunuz. Ben bu sitenin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sonra arkadaşlar basılı tutup yapıştıra basıyorsunuz. Alta gelecek şimdi. Arkadaşlar bir de bunu bilgisayarınızdan yapabilirsiniz. iPhone'unuzdan, Android'den fark etmiyor. Şimdi açıldı. Evet arkadaşlar, şimdi burada indir MP4 var. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra evet arkadaşlar, şimdi iniyor ve indi. Şimdi bu galerinizde bulunacak arkadaşlar. Bu arada ben sesi kapattım teliften dolayı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, seviliyorsunuz.